Kardeşlerim, bu sohbetimizde maalesef şu anda dünyada ve Türkiye'de o kadar sahte ajan, misyoner, ilahiyatçı kılıklı hocalar var ki İslam'a zarar vermek için o kadar çok saldırıyorlar. Peygamber Efendimiz bir hadisinde ne diyor? Ahir zamanda benim ümmetim yetmiş üç fırka ayrılacak. İçlerinden sadece bir tanesi kurtuluşta. Bakın düşünebiliyor musunuz? yetmiş iki tane cemaat kurtuluşta değil, bir tanesi. Hangisi? Kur'an'ın Türkçesini okuyan, sahih hadislere inanan ve Ehl-i Beyt'in arkasında giden. Şimdi Osmanlı'dan bugüne kadar bin tane ehli sünnet e, alim ve evliyaları gelmiş. Hepsi aynı görüşte ama şu anda, şu anda son yirmi yılda o kadar böyle piyasada on tane hoca varsa inanın altı tanesi, yedi tanesi sahte. Şimdi ben bunları tek tek açıklayacağım. Ve habire İslam'ın içini boşaltmak istedikleri şeyi de tek tek doldurup e, bunlara cevaplarını vereceğim. Şimdi lütfen piyasada görüp de İslam'da şu yoktu, Kur'an'da şu yoktu, peygamber zamanında şu yoktu deyip de şirke düşenleri hariç onu kastetmiyorum. Hiç bunlara aldırış etmeyin. İslam'ı en güzel şekilde güzel adetlerimizle bırakmadan yaşayın. Şimdi kardeşlerim, birincisi İran ajanı Mustafa İslamoğlu. Adam elli altmış tane kitap yazmış. Bilmem ne vakfının başkanı ama Cübbeli Ahmet Hoca diyor ki ben diyor onun diyor hatasını bulmak için diyor altı ay bir kitabını inceledim, zar zor buldum bu bilgili halimden diyor. Adam başlıyor İslam'da şu yok, bu yok, bu yok, tarikat yok, tasavvuf yok, cemaat yok diyor ama Mustafa İslamoğlu'nun babası çok büyük bir ehli sünnet calim, alim ve evliyadır. Bir tasavvuf büyüğüdür. Oğlumu görünce şeytanı görmüş gibiyim diyor. Artık düşünün yani bu adamın düştüğü İran ajanının. İkincisi Mehmet Okuyan. Adam Kur'an-ı Kerim'in noktasına virgülüne kadar ezberlemiş. Ne kadar Kur'an'ın kendine göre açık bulduğu şeyleri hemen şu yok bu yok diye eleştirip insanları dinden uzaklaştırmaktan başka bir şey yok. Üçüncüsü Caner Taslaman. Adam felsefe ilahiyatçısı ama evrimle yatıyor kalkıyor. Dördüncüsü İsrail Balcı diye bir adam. Gelene gidene habire sallıyor şu yoktur bu yoktur diye. Hele bir tane İhsan Eli Açık. Bakın İhsan Şenocak değil. İhsan Eli Açık diye bir tane ilahiyatçı, zar zor ilahiyatı bitirmiş bir tane adam var. Göbekli, gıybet olmasın. Adamın olduğu yerde şeytana gerek yok. Habire namaz yok. Ateistler cennete girer. Ya bu adam aslında yani ilahiyat değil çöp süpürtmem. Vallahi billahi çöpçü olarak vermem bu adama. Bir tane Cemil Kılıç var. Alevi kardeşlerim müstesna ama Aleviliğin dinsizliğini artık e, savunur hale gelmiş. Aleviliğin ilahiyatçısı.
Yaşar Nuri Öztürk öldü gitti. Habire şu yok, bu yok, şu yok, bu yok. Laik kesimin ilahiyatçısı. Edip Yüksel ateistlerin, on dokuzcuların, dinsizlerin ilahiyatçısı diye piyasada geziyor. Şimdi kardeşim size üç beş tane hoca söyleyeceğim. O, onların sözlerine İslam'a uyduğu müddetçe kaygısız yapabilirsiniz. Etliye sütlüye karışmasa bile Nihat Hatipoğlu hocam dürüst bir insandır, doğru bir insandır. Nihat Hatipoğlu. Adam şu kadar maaş alıyor A T V'den. Bunları aldırmayın. Adam doğru konuşuyor. İkincisi Nur yüzüyle Kanal yedide çıkan Necmettin Nur Saçan hocamın sözüne ita dinleyin. Dördüncüsü Ömer Demirbağ hocama dinleyin. Beşincisi İhsan Şenocak hocamı dinleyin. Hem tasavvuf geleneğinde şirke düşmeden çok dürüst bir adam. Bir de bir tarafta tasavvufu, bir tarafta da selefiliğin bir hocası var. Bir tarafta Cübbeli Ahmet Hoca var ama bazı yanlışları olmuştur. Yine de Cübbeli Ahmet Hoca'yı dinlerken dikkatli bir şekilde ama çok derin bir hocadır. Onu dinleyin. Bir tarafta da böyle IŞİD, Nusra, kafa kesme, bilmem ne Selefi tarikatına takılmadan sadece Halis Bayuncuk mesela sadece gerçekten de Kur'an'dan çıkarımlar yapıp da Selefinin özü olan bunları dinleyebilirsiniz. Çünkü sadece Kur'an'ı anlatıyor. Kur'an'dan çıkarım yaptığı müddetçe, hadisi inkar etmediği müddetçe o da haktır. Lütfen her hocaya şu anda şu yok deyip de aldırış etmeyin. Mesela diyorlar ki namaz beş vakit değil dört, üç re-, re-, e, rekattır diyorlar. Ya sabah ve öğle e, namazı İsra suresinin yetmiş sekizinci ayetindedir. İkindi namazı Bakara suresinin iki yüz otuz sekizinci ayetindedir. Akşam namazı yüz on dördüncü ayetindedir. Yatsı namazı İnsan suresinin yirmi altıncı ayetinde belirtilmiştir. Bunlar neye dayanarak böyle üç rekat kılıyor? Hele bir tane daha imam çıktı, ismi unuttum. on bin abonesi var. İslam'da namaz yok diyor. Bu zikirdir, salahtır, bilmem nedir. Ya on bin ki, din adına konuşmak Allah adına konuşmaktır. Sen on bin kişinin namazını şimdi bırakmasına vesile oluyorsun. Bunun hesabını nasıl vereceksin? Ya git kardeşim, Allah adına bir şey anlatma, git pazarda limon sat. on bin kişinin namazının hesabını nasıl vereceksin? İkincisi tesbih namazı yok diyorlar bu cemaat hocası. Tesbih namazı Peygamber Efendimiz zamanında Peygamber Efendimiz çok ağır gelir diye iki rekat namazı yarım saatte kılıyorsun. Çok güzel, çok sevap bir şey mübarek günlerde. Sahabelere tavsiye etmiş. Sadece tavsiye etmiş. Peygamber Efendimiz kılmamış. Ama sahabeler kılmış.
Ya sahabelerin kıldığı, alim ve evliyaların, binlerce alim ve evliyaların Osmanlı'dan gelen kılmış olduğu bir güzel bir namaz çeşidi. Sana farz değil, sünnet değil, nafile yaparsan bunun neresi kötü? Üçüncüsü teravih namazı. Peygamber kılmamış, ben de kılmam diyor. Ya binlerce insan camileri dolduruyor, namaz kılıyor. Bunun sana neyi batıyor? Peygamber Efendimiz teravih namazını kılmıştır. sekiz rekat, bazen de yirmi rekat kılmıştır ama her gün kılmamıştır. He, Hazreti Ömer zamanında cemaatle kılınmıştır. Adam diyor ki Hazreti Ömer başlatmış. Ya ne alakası var? Peygamber Efendimiz sekiz ve yirmi rekat ara sıra kıldırmıştır, kılmıştır. Yine mezarlıkta Kur'an okunmaz diyor. Mezarlıkta dua edilmez diyorlar. Ya kardeşim biz Kur'an'ı, namazı ölü için kılmıyoruz ki. Peygamber Efendimizin hadisi var. Mezara gire konulan bir cenaze için buna bir dua edin de biraz rahatlasın diyor. Hiç mi hadis okumuyorsunuz? Hiç mi Kur'an okumuyorsunuz? Namaza salli barik okunmaz diyor. Evet, Peygamber Efendimiz zamanında salli barik yoktu. Sonradan alem ve evliyalar bir haddi hasene diye koymuş. Biz onu Peygamber Efendimiz'i ilah babında değil, onu ve ehli beytini dua niyetinde söylüyoruz. Ama bilmeyen insanlar şirke düşüyorsa evet o yanlıştır. Mübarek geceler yoktur diyorlar. Kandil gecelerine gitmesin diyor. Binlerce insan yatsı namazından sonra üç ayda bir oluyor. Camileri dolduruyor. Bu camilere gitmelerin tabi misyoner olursan, Yahudi ajan olursan, laik misyoner imam olursan tabii ki camilerin dolu olması senin e, yüreğine batar. Aldığın emirler sana bunu boşaltman için gelir. Teravih namazı kardeşim, e, mübarek geceler, mübarek geceler Peygamber Efendimiz zamanında Ramazan ayı mübarek gece değil miydi? Cuma günü mübarek gece değil miydi? Elbette ki mübarek geceler Miraç, Berat, Regaib Kandili Osmanlı zamanında çıkmıştır. Ya bunlar sabaha kadar orada namaz kılmışlar, hafızlar oturmuşlar. Bunun neresi kötü? Yoktur dediğin zaman bunların ya bu insanları terk ettiğin zaman bunların sevabının sorumluluğu sen değil misin? Cuma geceleri özel ibadet yoktur diyorlar. Evet, Cuma geceleri Peygamber Efendimiz özel bir ibadet söylememiş. Ama yapan insanlar yaptığı zaman meyhaneye mi gidiyorlar? Adam Cuma günün gidiyor orada Kur'an okuyor imam, bir on dakika beş dakika bir ekstra, bu sana neyine zarar yani? Tarikat ve cemaatler zikir ortamları yoktur diyorlar. Habire menzil cemaati, şu cemaat tehlike, farklı farklı görüntüler. Evet, şirke düşüyorlarsa zarardır. Ama bizim tarikatlarımız sekizinci dokuzuncu yüzyıldan beri İslam'ı en güzel yaşamış tarikatlardır. Gazze niye öyle şimdi? Müslümanlar tarikat olmadığı, cemaat olmadığı için, birleşmedikleri için öyle. Evet, tasavvufun şirke düşen yerleri vardır. Eleştiririz ama tasavvuf sahabelerden beri, peygamber zamanından beri olan bir içsel en büyük cihattır.
Alimlere, evliyalara, habire kerametlere yok diyorlar. Ya mucizeyi inkar ediyorlar. Peygamberin onca mucizesi var. Hazreti Ali savaşa giderken tuzakları görüyor, keramet gösteriyor. Binlerce alim, evliya, daha şunu günümüzde bile gösterenler var. Hadislerin çoğu uydurmadır, hadislere gerek yoktur, Kur'an yeter diyorlar. Bunların amacı, bunların amacı hadisleri ortadan kaldırıp Kur'an'ın anlaşılmaması. Şefaat yok diyorlar. Ya Peygamber Efendimiz tam yüz civarında şefaat edeceğini söylüyor. Allah izin verirse. Kur'an-ı Kerim'de Ayet-el Kürsü'de Allah diyor ki şefaat yetkisi bana ait, bir de izin verdiklerini yapabilir diyor. Yüz yerde peygamber ya yalan söylüyor ya sen yalan söylüyorsun. Kabir azabı. Peygamber Efendimiz'in hadisi. İki tane melek gelir, sorgu sual yapar. Adam geçerse huzurlu bir ortam olur. Adam geçemezse azap görür diyor hadis. Tesettür sadece takvaymış. Ya tesettür ayeti ya Nur suresi otuz birinci ayetinde başlarınızı örtün, e, yakalarını da şöyle bırakın diye ayeti hiç okumadın mı? Mehir, mehir farzdır, farzdır. Nur suresi dördüncü ayetinde. Evet, mesela Osmanlı zamanında insanlar türbelere gitmiş. Türbelerde sanki cahilliğinden o oradaki yatan evliyaya Allah gibi dua etmiş. Evet, bu şirktir. Ama biz oraya bilinçli olarak giden insanlar orada Kur'an okuyoruz. Kur'an'ı Allah için okuyoruz. Allah'a arz ediyoruz. Bir de onun niyetine bana, benim ruhuma, çocuklarıma, Peygamber Efendimiz'e, şuradaki yatan insana da affet diyoruz. Bunun neresi kötü? Lütfen kardeşlerim, Hristiyanlar ve Yahudilerin kitapları bozulduğu için onları kitaplarından bozdular. Bizim Kur'an-ı Kerim'imiz harfi harfine geldiği için Kur'an-ı Kerim'e eleştiremiyorlar, saldıramıyorlar. Ama çok uydurma hadis olduğu için uydurma hadislerden ve bid'at şudur budur bunlardan İslamiyet'e saldırıyorlar. Bu tür hocaların dikkate almayın. İslamiyet'i Kur'an'ın çerçevesinde en güzel bir şekilde uygun olan cemaatlerde ve içinizde sınırsız sonsuz yaşayın. Yoksa bunlar topla tüfekle yapamadıklarını bizim içimizden yıkan misyoner, mason kılıklı, ateist kılıklı, ilahiyatçı, nasıl siyasetçi, gazeteci varsa ilahiyatçılar da vardır. Lütfen bu tür insanlara arkasından gidip de hemen o miraç şey miraç yoktur, E, tesbih namazı yoktur, ben namazı üç rekat kılacağım, ben namaz yoktur, ateistler cennet, cehennete girer gibi şeylere aldırmayın. İslam'ı özünden yaşamaya devam edin. Hiç moralinizi bozmayın. Bunlar yok olup gidecektir. Çünkü Kur'an, İslam Allah'ın korumasındadır. Türkiye'de iki yüz bin civarında hafız vardır. Kur'an'ın harfi değişmez. Bunların hepsi süpürülür gider elhamdülillah.